Bomba bir haberle karşınızdayım. Yeni ülkeye geçirdim. Bu bölümde çok özel bir ülkeye saldıracağız. O da Amerika. Evet arkadaşlar, ne varmış? Yabancıca. Bizimkiler alır zaten. Evet arkadaşlar, yeni ülkeleri size göstereyim. Nükleeri de açtım zaten. Uganda zaten vardı. Malawi aldım. Zimbabwe, Lesotho, Gabon, Togo, Benin. Bir de nerede vardı? Papua. Yani bu arada üzücü bir haberim var. Ukrayna'yı kaybettik. Sonra Moğolistan'ı aldım. Sonra nerede? Uçağı patlat. Son buradaki ba ba Bahamalar. O ülkesine, o ülkeyi aldım arkadaşlar. Başka bir, bir de Jamaika kay, kaya aldım. Şu an Amerika'ya saldıracağım. İnanamayacaksınız ama Amerika'ya saldıracağım. Amerika'ya. O kadar yardım da yap. Tamam. Buradakiler de bize yardım edecek. Şimdi bizim her şeyimiz tamam mı? yüz, yüz, yüz. Arkadaşlar bugün bu video kısa da olabilir, uzun da belli olmaz. Ama şu an Amerika'ya saldırıyorum. Şu an Amerika. Koskoca. No, NATO, NATO'nun başı komutanı Amerika Birleşik Devletleri. Oraya, oraya saldırıyorum. Haydi bismillah. üç. Haydi bismillah. İlk önce ondan önce nükleer atalım. Bu kodu unut, unutma diyor. dört yüz elli bir. Kod dört yüz elli bir. dört yüz elli bir. Devam etmek için devam etmek için tıkladım. Şu an ne nereye diyor? Ama bakayım, Amerika nerede? Şey Kral, Birleşik Krallık değil. Yunan. Yunan. Yunanistan. Yun o yerine Ü yazmışlar. Hem de Amerika nerede?
Birleşik Arap Emirlikleri değil. Bana Amerika'yı göster. Amerika, Amerika, Amerika. Umarım şey göster, Amerika'yı göstermedi ya. Amerika Birleşik Devletleri. üç, iki, bir. Evet, Amerika'ya geliyor. İlerliyor, ilerliyor. Amerika doğru, Amerika'ya doğru ilerliyor. Ve Amerika patladı. Amerika şu an düştü. Ordu gücü şu an, şu an şuna indirdi kırk dokuz. Donanma gücü kırk dokuz, hava kuvveti kırk dokuz, kırk dokuza düşürdü, düşürdü. Düşürdüm. Tamam. Haydi Amerika'ya saldırıyoruz. Hadi. Saldırı. Vay, bir şeyini düşürdük. Hepsi kırk dokuza düştü. Oy, Amerika bizimdir arkadaşlar. Amerika bizimdir. Hepsini ikiye yükselttim. Şimdi ne üretebiliyoruz? Domuz. Oy, bayağı şey geldi. Evet. Amerika bizimdir. Şu an şey geliştir. Evet arkadaşlar, Amerika bizimdir. Neymiş bu, bu bakayım. Reklam izle, izle. Arkadaşlar ben bunu durdurayım, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Hedef ülke seçin diyor. Tamam, şuradan bir İngiltere'yi de ele geçirelim hadi. Haydi. Benim ülkem. Ha, bayağı zarar verildi. Hepsini yükselt baba. Tamam, bundan da yükselt. Hadi bir Birleşik Krallığı, Krallığa da saldır. Ulan sen benim her şeyimi almışsın zaten, her şeyimi. Her yerime saldırıyordun. Her şeyimi saldırıyordun zaten. Şimdi gebereceksin. Karşında Türkiye var, Türkiye. Hı. Oy arkadaşlar, bunu da aldık. Şimdi. Oy, her şey yükseldi. Evet arkadaşlar, Birleşik Krallık da bizimdir. Şu an gördüğünüz gibi Birleşik Krallık da bizimdir.
Yes be. Sonra sırada kim kaldı? Çin'le Rusya. Ondan sonra Mısır, daha ilerleyeceğiz. Suudi Arabistan'da var petrol zengini. Oraya da ele geçireceğiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki savaş senaryosuna, yani savaş video videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.